Selam arkadaşlar. Hizli Okumak nokta com sayesinde öğrendiğim hızlı okuma ve anlama teknikleriyle artık kitaplar hemen bitiyor. Paragraf çözmekten korkmuyorum. Sitemizde neler mi var? Yüzlerce sürükleyici hikaye, beyninizi zorlayacak bellek ve hafıza geliştirici yetenek testleri, öğrenmeyi eğlenceli hale getiren hızlı okuma oyunları ve göz kaslarınızı güçlendirecek özel alıştırmalar. Tam otuz üç yıllık eşsiz bir tecrübeyle oluşturulan bu site, piyasadaki tüm hızlı okuma platformları detaylıca incelenerek tamamen özgün ve yenilikçi bir yaklaşımla tasarlandı. Kopyala yapıştır değil, bambaşka bir dünya. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Sadece iki yüz elli T L gibi sembolik bir destekle sitemizin tüm ayrıcalıklarından anında faydalanmaya başlayabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız, sadece iki yüz elli T L. Çocuklarınızın eğitimine yatırım yapın, yakınlarınıza hayatlarının fırsatını sunun ya da kendi kişisel gelişiminize unutulmaz bir katkıda bulunun. Bu kaçırılmaması gereken büyük bir fırsat. Haydi daha fazla erteleme. Geleceğe yatırım yapmak için doğru zaman şimdi. Hizli okumak. Koma hemen gel, başla ve bu eşsiz fırsatı sakın kaçırma. Okuma alışkanlıklarınızı baştan yazmaya hazır olun.